Project Zomboid modlarını derlediğim videonun ikincisindeyiz. Bu sefer oyunun temelini koruyarak içeriğini arttırmaya yönelik oyun kalitesini arttıracak modları tanıtacağım. Neredeyse 50'den fazla moddan bahsedeceğim. Teker teker incelediğimizde bazıları dişe dokunur bir değişim sunmuyor gibi gelecektir size. Ama bunların hepsini bir arada kullanmaya başlarsanız oyununuz gerçekten seviye atlayacaktır. Modları seçerken kendi kullandığım ve sağlamlığından emin olduğum, toplulukta çok tercih edilip güncel olan modları tercih etmeye çalıştım. Bunların çoğuna zaten saatlerini devirmiş deneyimli oyuncular hakimdir. O yüzden bu seriye 3. bir video daha yapıp gözden kaçan modları da ileride tanıtmaya çalışacağım. Bu videodaki modları ise temel olarak 3 ana kategoriye ayırdım. Birincisine oyuna yeni modeller ve eşyalar ekleyenler diyebiliriz. İkincisi oyunu daha gerçekçi kılan ufak detayları ekleyenler. Üçüncüsü ise oynanışı kolaylaştıran ve hata yapmamızı azaltan mekanikleri sunan modlar şeklinde. Şimdi birinci kategoride hangi modlar varmış başlayalım. Birinci olarak silah ve zırh eklentileri sunan Brita's Weapons ve Guns isimli iki mod ile açılışı yapalım. Bu iki mod sayesinde oyuna neredeyse yüzlerce silah ve zırh modellemesi ekleniyor. Normalde oyunun vanilya sürümünde her ikisi de çok kısıtlı. Yani nereden baksan belki 10 tüfek 10 tabanca yoktur. Zırh konusunda ise daha da geride vanilya sürüm. Brita's modları bunu çok iyi çözüyor. Fakat bu ikisinin çalışabilmesi için daha önceden Arsenal 26 Gunfighter modunu kurmanız gerekmekte. Bu yüzden beni 2 modla hatta 3 modla uğraştırma, zaten bilgisayar zar zor çalıştırıyor diyenler veya Brita's modlar için alternatif arayanlara ikinci modumuz Guns of 93. Model kütüphanesi Britas'ın yanında biraz daha fakir kalıyor ama yine elle tutulur miktarda bir artış mevcut. Ateşli silah modu arayanlara alternatif sunuyor. Bushcraft Gear, Tools ve Rare Weapons modları ile yaklaşık 10 farklı yeni yakın dövüş silahı ekleyebilirsiniz. Simple Overhaul isimli ikinci bir mod ile de oyunda tüm yakın dövüş silahlarını daha kaliteli bir şekilde yeniden modellenmiş halini kullanabilirsiniz. Silah ve zırhlar açısından en sevdiğim modlardan birine geçersek, o da etrafta bulduğumuz basit malzemeleri bir araya getirip kendimizce bir şeyler yapmamızı sağlayan Scrap modları. Aslında bu modun sağladığı yenilikler Build 42'de oyun vanilya sürümüne eklenecek. Ama hala Build 42 bekleyerek ömrümüz geçtiğinden şimdiden bu fırsatı deneyimlemiş olursunuz. Scrap Weapons, Armor ve Guns şeklinde 3 farklı mod. Tavsiyem hepsini indirip bir arada oynamanız. Etrafta bulduğumuz dergileri okuyarak tariflerini öğrendiğimiz eşyaları çalışma masasında üretebiliyoruz. Tabi bu modlardan herhangi birini çalıştırabilmek için bu çalışma masasını ekleyen workshop modunu da kurmanız gerekecek. Silahlar açısından iki ufak moddan daha bahsedecek olursam biri Sling, diğeri de Braven's Throwable. İlki silahları boynumuzdan geçirdiğimiz bir askı ile asmamızı sağlıyor. Nasıl sırtımızda kürek balta taşırken bunları hızlıca atadığımız 1-2-3 tuşları ile kuşanabiliyorsak bu da aynısını sağlıyor. İkinci Braven Throwable ise oyundaki bazı eşyaları zombilere, işte cama, çerçeveye fırlatabilmemizi sağlayan mod. Bir şeyler fırlatmak zevkli oluyor ama genelde zombiler hani saldırı açısından çok hasar vurmadığı için anca hani gizli hareket ederken oraya doğru taş fırlatayım zombiler sese yönelsin gibi gizlilik açısından kullanabileceğiniz bir mod.
Şimdi birinci kategorinin ikinci alt grubuna geçip silah masasını gayet yeterli bu modlarla kapatalım. İkinci alt kategorimizde de aksesuar kıyafet modlarından bahsedeceğim. Bu modların en başına Authentic Z geliyor. Oyuna 100'den fazla kostüm kıyafet eklentisi sunuyor ve bunlar gerçekten çok hoş. Yani oyunun vanilla sürümüyle kıyasladığımızda bu kıyafetlerle yaptığımız kombinlerle belki milyon çeşit kıyafet ortaya çıkıyor ve bu modu ilk kullandığınızda bunların hepsi gerçekten çok hoşunuza gidecektir eminim. Fakat bu kostümler zombilerin üzerinde de giyili bir şekilde olduğu için belli bir süre sonra sanki böyle tüm evren anlaşıp da cosplay temalı bir parti vermeye karar vermiş gibi sürekli kostümlü zombiler görmeye artık yeter dediğiniz bir kırılım noktası olacak. O kırılım noktasına kadar gayet keyifli, zevkli kullanacağınız bir mod. Belki de o kırılım sizde hiç olmayacaktır, bilmiyorum, ben de bu şekilde olmuştu. Artık yeter noktasında ise Spongy's Clothes çok tercih edilen başka bir mod. Otantik kadar çok sayıda kıyafet eklemiyor tabii ki. Ama çeşit arayanların bakabileceği bir mod. Beraberinde Spongy's Hair modunu da kullanarak oyundaki kısıtlı saç tiplerinin üzerine 50'ye yakın yeni saç tarzı da katıp çeşitliliği arttırabilirsiniz. SWAT and Riot modu ile böyle bir zombi kıyamet evreninin ilk günlerinde sokağa inip asayiş sağlamasını beklediğimiz özel harekat polislerini oyuna ekleyebilirsiniz. Zombilerini öldürdüğümüz SWAT ekibi polislerini de sonradan yağmalayarak kıyafetlerini ve silahlarını kullanabilirsiniz. Aynı zamanda oyuna birkaç SWAT aracı da ekliyor bu mod. Gerçekçiliği arttıran ve oyun dünyasına yakışan beğendiğim modlar arasında bu da. Canteens and Barrels ise şu ana kadar bahsettiğimiz modların yanında biraz sönük kalan, eklenmese yokluğu hissedilmeyen, eklendiğinde de oyun aman aman uçurmayan fakat eşya çeşitliliği sağladığından oyuna zenginlik katan modlar arasında. İşte oyuna ekstradan kap çanak ekliyor. Bu kadar bir ekstrası yok. Bunları işte farklı modlarla da çantaya böyle sağına soluna asıp daha böyle estetik bir şekilde karakterinizin gözükmesini sağlayabilirsiniz. Tabi düz yarım litrelik pet şişeyle gezmek yerine de 1,5-2 litre taşıyan bu kap çanakla gezmek oyunu bir nebze kolaylaştırıyor. O açıdan da düşünebilirsiniz. Gelelim araç meselelerine. Bu birinci kategorinin üçüncü alt grubu. Oyuna araç ekleyen neredeyse binlerce mod var. Bunların hepsini tek tek anlatmak imkansız. O yüzden en göze çarpan ve içerik açısından zengin olanlardan bahsedeceğim. Ama siz kendi araç çeşitliliğinizi arttırmak istiyorsanız bu modlar dışında da atölyeye bir göz gezdirebilirsiniz. Araç modlarının bu oyundaki babası Autotsar. Kendisinin araçlar hakkında birçok modu var. Bunların içinden en önemli olanı römorkları oyuna ekleyebileceğiniz olan Trailers modu. Kendisinin böyle bir mod listesi var. En tepeden başlarsak bu Common Library, diğer modları çalıştırabilmeniz için ihtiyacınız olan temel mod. Motor Club modu ile motosiklet ve denizde sürebileceğiniz jet ski gibi araçları oyuna ekleyebiliyorsunuz. Trailers ile dediğim gibi römorkları ekliyorsunuz. Bu Project Zomboid'in neredeyse olmazsa olmazı. Arada yayınlarda bazen kapatmış oluyorum bu modu ve sonrasında gözüm hep römork arıyor. Yani o kadar alıştım. Vanilla sürümünün bir parçasıymış gibi hissettiriyor kendisini. Bu yatların eklendiği mod. Ben şahsen denemedim. Hani oyunda nehirle çok etkileşime girmiyorum balık tutmak dışında. Ama merak edenler bir göz gezdirebilirler. Farming'de ise traktör ve bazı çiftçilik ekipmanları var. Bunları olur da bulursanız tarlalarınızı traktörle ekip biçebilme imkanı da sunuyor bu. Tuning a Tailor dediğimiz bu modlar ise Yanında yazan araba tiplerini oyuna ekleyerek üzerlerinde çeşitli zırhlandırmalar yapıp arabaları zombi kıyametine daha hazırlıklı ve dayanıklı hale getirebileceğiniz modlar. Ama dediğim gibi bunlar araba özelinde kalıyor. Tüm arabaları etkilemiyor. Sıradaki modumuz Filibuster. Bu araçlarla olan etkileşimimizi daha gerçekçi animasyonlar ile yaşamamızı sağlıyor. Normalde vanilla sürümün içerisinde arabanın yanına geçip E tuşuna basarak girmeye çalıştığımızda otomatik ışınlanıyor. Bu modu kurarsanız arabaya girerken bir kapı açılma animasyonu veya işte kaputu açıp motorla uğraşırken hani onları daha güzelleştirilmiş animasyonlarla size sunuyor. Bir de mevcut oyundaki araçların varyasyonlarını çoğaltıyor. Raven's Bike oyuna bisikletleri ekliyor. Fazla yükü olmayıp zombilerin arasından sessizce yol almak isteyenlere ya da canı sadece bisiklet sürüp stres atmak isteyenler için güzel bir mod. Super Cart and Trolleys modu ise loot için girdiğiniz binalarda daha fazla eşyayı tek seferde toplamanızı sağlayacak, eşya taşımayı kolaylaştıran alışveriş arabalarını oyuna ekliyor. Şu sıralar karavan serisi için kullandığımız RV Interior modu var bir de. Bu oyundaki büyük araçların içine girip istediğimiz gibi dekorasyon yapabilmemizi sağlayan mod. Kısaca karavan modu olarak da biliniyor. Arabanızın arkasında küçük bir ev inşa etmek isterseniz bu mod size onu sağlayacaktır. Ama unutmadan bu modu çalıştırabilmek için listede gördüğünüz birkaç moddan en az bir tanesine sahip olmanız gerekiyor. İlk kategoride bahsedeceğim son 3 mod kaldı. More Traits oyuna başlarken seçtiğimiz iyi ve kötü özelliklerin sayısını arttıran bir mod. Atölyede bu şekilde arattığınızda bir sürü yetenek ekleyen modlar var. Ben genelde bu ikisini tavsiye ediyorum. Kendim de bunları kullanıyorum. Diğerlerini de denemedim. O yüzden hani pek bir fikrim yok diğerleri hakkında. More Medicals ise oyunda bulunan 5-6 ilacın yanına daha fazla tıbbi ekipman ve ilaç ekleyerek çeşitliliği arttırıyor. Eklenen eşyaların da listesi bu şekilde. Bu da tavsiye ettiğim modlar arasında. Son olarak Basement modu. Şimdi bu mod evlere çeşitli bodrum katlar ekliyor. Rastgele olarak kimi takılmalık bir bodrum yapmış kendine, kimi askeri yığınak yapmış, kimi internet kafe gibi bir sürü bilgisayar dizmiş, mining yapıyor. Bu modun daha geliştirilmiş hali zaten Build 42'de vanilla sürümü entegre edilecek. O yüzden hani mod yükleyip maceraya girmeye gerek yok diyenler bekleyebilirler. Fakat içerik anlamında çok güzel bir eklenti sunduğu için Build 42 gelene kadar bununla idare edebilirsiniz. Gelelim videonun ikinci kategorisine. Bunlar ufak ufak eklentiler sunan, vanilla sürümde ihtiyaç duyulan, oyunu daha detaylı kılan modlar aslında. Buradaki modlar açısından ekstra söz söylenecek fazla şey olmadığı için biraz hızlı ilerleyeceğiz. İlk olarak Gun Harakiri. Bu modla elinizdeki silah ile intihar edebilme imkanınız oluyor. Yani boşuna zombileşme sürecini beklemiyorsunuz veya köşeye sıkıştığınızda zombilere yem olmak yerine kafanıza tak diye tek kurşunla indirebiliyorsunuz. Undead Survivors sizin gibi hayatta kalmaya çalışıp tam olarak becerememiş kişilerin zombileriyle karşılaşma imkanı sunuyor. Bunların da zombisini yakalayıp daha sonrasında eşyalarını alabiliyorsunuz. Fuel API aslında bu modun sunduğu çoğu içerik güncellemeleriyle oyuna eklendi. Bize şu an fayda olarak sağladığı nokta varillerle benzin depolayabilme ve daha büyük benzin taşıma kapları şeklinde.
Water Dispenser, oyundaki damacanaya bağlı muslukları biliyorsunuzdur. İşte soğuk sıcak plastik bardağa dayayıp içiyoruz gibi, hani camilerde bulunur daha çok bunlar. Bu damacanaları takıp çıkarıp yeniden kullanabilme imkanı sağlıyor. İstersek de direkt damacanayı alıp söküp suyu buradan da içme olanağı bulunuyor tabii ki. Snow is Water, normalde su toplama fıçıları sadece yağmur yağdığında birikim yapıyor. Bu modda kar yağdığında su biriktirme imkanını bize veriyor. Throw Them Out, evinizin üst katında öldürdüğünüz zombi cesedini camdan aşağı atmanızı sağlayan mod. I Don't Need Lighter, tiryaki karakter aldınız ve uzun uğraşlar sonucu bir paket sigara buldunuz. Ama çakmağınız olmadığı için bu sigarayı kullanamıyorsunuz ve karakteriniz sürekli stres oluyor. Bu modla bu dertlerden kurtuluyorsunuz ve en yakın fırın, kamp ateşi veya işte arabalarda bulunan çakmaklardan sigaranızı yakabiliyorsunuz. Desensitize, TVD'nin tüm sezonlarını izleyenler bilir. Karakterler ilk sezonlarda daha duygusal ve korkakça hareket ederken ilerleyen sezonlarda zombi kıyametine adapte olup korkuları ve heyecanları azalıyordu. Bu modda siz hayatta kaldıkça benzer etkiyi yaşamanıza sebep olacak. Armored Vest, oyunda bulduğunuz çelik yeleklerin verdiği koruma hasarlarını daha gerçekçi bir matematik ile yeniden düzenleyen mod. Bunu mutlaka ekleyin, yoksa zırh giydim sanıp zombilere daldığınızda zırhınıza rağmen ilk darbede ısırığı bağırsaklarınızda bulursunuz. Schizod Carryables, taşıma kapasitemiz dahilinde oyundaki her eşyayı sağdan sola taşıyabiliyoruz. Bu modda ise taşıdığımız eşyanın animasyonlarını daha gerçekçi bir şekilde oyuna ekliyor. Atıyorum yerden karton kutu aldıysak normalde cebimize düşüyor gibi gözüküyor. Bunda ise karakter iki el arasında tutarak kutuyu da gördüğümüz bir animasyona dönüşüyor. Working Treadmills, oyundaki koşu bandında spor yapabilmemizi sağlıyor. Better Lockpicks, bu mod ile pencere kapı açarken ve arabaları düz kontak yaparken ufak bir mini oyun karşımıza çıkıyor ve bunu başarılı bir şekilde tamamlarsak karakterimiz eylemi tamamlıyor. Hani bu çok kalabalık zombilerden kaçarken sizi zorlayabilir. O yüzden hani herkese gidecek bir mod değil, önden uyarıyı yapayım. True Crouch, C tuşuna basıp eğildiğimizde gördüğümüz var olan animasyonu daha gerçekçi bir hale getirip yeniden tasarlamışlar. Noir's Attachments, çantanın sağına soluna arkasına önüne çeşitli eşyaları asıp envanterimizden daha kolay bir yönetim yapmamızı sağlayan mod. Aynı zamanda tabii karakterin de animasyonu bunlara eklendiği için daha havalı bir görünüm de yapabilir. True Actions, oturmak, yatmak, dans etmek gibi oyunda karakterimizin yapamadığı çeşitli animasyonların oyuna eklendiği mod. Rain Wash, yağmur ile karakterimizin kıyafeti ve üzerindeki kan izlerinin azalmasını sağlayan mod.
Common Sense, gerçekte ufak bir pratik zeka kırıntısıyla yapabileceğimiz hamleleri oyuna ekliyor. Mesela konserve bir ürün sadece konserve açacağıyla açılabiliyor vanilla sürümünde. Bu mod sayesinde bıçakla, kaşıkla, tornavida gibi işte keskin herhangi bir cisimle açabiliyoruz. Veya levye ile kilitli kapıyı, pencereyi zorlayabiliyoruz. İşte süpürgenin ucuna bıçak bağlayıp mızrağı çevirebiliyoruz gibi. Çok basit ama vanilla sürümde olmayan şeyleri oyuna ekliyor. Yani bu saydığım neredeyse 50 modun arasında ilk 3'e girebilecek kadar önemli bir mod benim açımdan. Kategori 3'e geldik. Bu kısımda oyuncular açısından oynanışı kolaylaştıran ve hata yapma ihtimalini azaltan modlardan bahsedeceğim. Has been Read, bu daha önceden okuduğumuz kitap ve dergileri otomatik olarak işaretleyen ve loot'a çıktığımızda acaba bunu okumuş muydum yoksa yarım mı kalmıştı gibi karıştırmamızı engellemeye yönelik bir mod. Combat Text, ben şahsen bunu kullanmıyorum çünkü gerçekçi atmosferi kırıyor gibi geliyor bana. Ama yeni başlayan oyuncular açısından ve bu tarz oynamayı tercih edecekler için zombilerin üzerinde sahip oldukları can puanlarını gösteren bir bar bulunuyor. Böylece kaç vuruş sonra öldürüm hesabını daha kolay yapmanızı sağlıyor. Swap It, atadığımız kısa yol tuşu ile istediğimiz iki silah arasında hızlıca geçiş yapmamızı sağlıyor. Craft Helper, bu da aslında şu ana kadar saydığım modlar açısından en önemliler arasında. Çünkü oyunda craftlanılabilen eşya sayısı çok fazla ve hangisi için ne malzeme lazımdı bunu akılda tutmak çok zor. Küçük bir arama motoru var oyunun vanilla sürümünde fakat bu sadece bildiğimiz tarifleri açıklıyor ve fazla mod kullanıp oyundaki item sayısını arttırdığınızda çok fazla kasmaya başladığı için biraz kullanışsız. Craft Helper sayesinde de herhangi bir eşyaya sağ tıkladığımızda o eşyadan neler yapılabileceğine dair her detayı bulabiliyoruz. Weapon Condition, hızlı tuşlara kuşanmış bir şekilde bekleyen silahlarınızın dayanıklılık seviyelerini gösteren bir mod. Bu modda ben çok gerçekçi bulmadığım için kullanmıyorum. Sonuçta elimizde tuttuğumuz baltanın uzun kullanım sonrası yıprandığını hepimiz anlayabiliriz. Ama hangi darbeden sonra kullanışsız hale geçip parçalanacağını tahmin etmek zordur. Ama oynanışı kolaylaştırıyor ve sürprizlere karşı sizi koruyor. O yüzden yine milyonlarca oyuncu tarafından tercih edilen güzel bir mod diyebilirim. Display Bar yine kullanmadığım ama yüz binlerce hatta milyonlarca oyuncunun severek tükettiği bir mod. Size karakterinize dair ihtiyaç istatistiklerini uzun barlar halinde aşırı detaylı bir şekilde sunuyor. Ne kadar açsınız, ne kadar uykunuz var, ne zaman karakteriniz yorulacak, ciğerleri tıkanacak, kaç canınız var gibi birkaç tane parametreyi aşırı detaylı bir şekilde görme imkanı, takip etme imkanını sunuyor.
Auto Mechanics, bu da aracın kaputunun başına geçtiğimizde tek tuşla karakteri otomatik bir şekilde mekanik kastı döngüye sokuyoruz. Normalde sök tak sök tak kendimiz sürekli sağ klik, işte akü, egzoz, kapı, bunları eylem bittiği zaman tekrar bizim yapmamız gerekiyor. Bu ise dediğim gibi tek tuşla hepsini otomatik karakterin yeteneği dahilinde yapmasını sağlıyor. Valla neredeyse onlarca moda değindik. Videoyu da daha da uzatmamak için buraya bir bitirme noktası belirleyelim. Önümüzdeki günlerde gözden kaçan veya işte denenebilecek farklı modlara dair başka bir üçüncü video yapmayı planlıyorum. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenerek ve abone olarak desteklerinizi gösterebilirsiniz. Hepinizi canlı yayınlarımıza da bekleriz. Bu arada videoda bahsettiğim tüm modlara açıklamadan tek linkte ulaşabilirsiniz. Bir sonraki içeriğimize kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.